Enes'ten radıyallahu anhu vukkite lena fi kassi şaribi ve taklimil azfari ve netfil ibti ve halqil aneti alla netruke ekthera min arba'ine leyle. Hazreti Enes radıyallahu anhu buyuruyor ki bize tırnak kesmede, bıyık kısaltmada, koltuk altı ve etek tıraşında kırk günlük bir süre tayin edildi. Bu hadis Müslim'de geçiyor. Bu hadis hakkında alimler ihtilaf etmişler. Bu hadisteki kelam, Enes ya bu hadisteki kırk günlük süre tayini Enes İbni Malik'e mi aittir? Enes İbni Malik'in kendi içtihadı mıdır? Yoksa bu kırk günlük süre tayini bizzat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat emri midir? Neden böyle bir ihtilaf olmuş? Çünkü burada Hazreti Enes, Enes İbni Malik burada kelamını Allah Resulüne dayandırmıyor. Allah Resulü bize kırk günlük süre tayin etti. Neha Resulallahi, Allah Resulü kırk günü geçmemizi yasakladı. Emara Resulallahi, Allah Resulü bize kırk günlük kırk günü geçmememizi emretti. Böyle bir şey söylemiyor Enes İbni Malik. Diyor ki vukkite lene, bize vakit tayin edildi. Bu, bu vakti tayin edenin Allah Resulü olup olmadığını beyan etmiyor hadiste. O yüzden alimler şüpheye düşmüş. Bu, bu sebepten ötürü acaba bu kırk günlük süre tayini Enes İbni Malik'in kendi içtihadı mıdır yoksa Allah Resulü'nün bizzat emri midir? Cumhur ulema bunun bizzat Allah Resulü'nün emri olduğu görüşündeyken alimlerin bir kısmıysa bunun Enes İbni Malik'in kendi içtihadı olduğu görüşündeler. Allahu alem. Subhanehu ve Teala. Allahu alem. Bu konuda ben bir şey diyemeyeceğim. Ben bunu çok düşündüm. İki, iki, iki görüş de kuvvetlidir. Bu kelam, bu hadisteki kelam Allah Resulüne de ait olabilir kırk, kırk günlük süre tayini, Enes İbni Malik'e ait de olabilir bu hadisteki kelam. Bu hadis mevkuf bir hadis. Enes İbni Malik'e mevkuf bir hadis de olabilir. O yüzden Allahu alem demek lazım bu konuda. Lakin eğer bu kırk günlük süre tayini Allah Resulüne ait ise ki cumhur bu görüşte, o zaman bu kırk günlük süre tayinini aşmak caiz olmaz, tahrimen mekruh olur Allah Resulü yasakladığı için. Yasaklama tahrimen mekruhluğu gerektirir, haramlığı gerektirir. Başka videoda da anlatmıştım. Yok eğer bu kırk günlük süre tayini Enes İbni Malik'in kendi içtihadı ise o zaman bu kırk günlük süreyi aşmak kerahatle caiz olur. Allahu alem, bu süre tayininin sahibi kimdir? Allah Resulü mü yoksa bu Enes İbni Malik'in kendi içtihadı mıdır? Allahu alem. İhtiyaten Allah Resulüne ait olduğuna itikad ederiz bunun. Cumhur ulema da bu görüşte.